Doğa okulumuzun inşaatındayız. Yakında tamamlanmak üzere. Ben şimdiden çok heyecanlandım. Çok da beğendim.
Yalnızca müzisyen kimliğiyle değil, doğa için yaptığı çalışmalarla da bilinen megastar Tarkan, bu kez İzmir'in Seferihisar ilçesindeydi. 7 yıldır Doğa Derneği çalışmalarına destek veren Tarkan, kurucuları arasında yer aldığı Seferihisar Doğa Okulu'nu ziyaret etti. Okulun yapımını gerçekleştiren ekiple buluşan sanatçı, okulu gezdi, tek tek görevlilerden bilgi aldı.
İşte doğa okulumuzun inşaatındayız. Yakında tamamlanmak üzere. Ben şimdiden çok heyecanlandım. Çok da beğendim.
Doğa Derneği ve Seferihisar Belediyesi'nin işbirliğiyle kurulan okul, geleneksel mimariye sadık kalınarak restore ediliyor. Okul, Haziran ayı içinde araştırma, 2014'te ise eğitim faaliyetlerine başlayacak.
Uyan, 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 koy elini kalbine geç olmadan. Bu yolun sonu yokuştur deme, dağları aşarız eğer inanırsan.
Tarkan ise 5 Haziran tarihinde İzmir Arena'da Doğa Sensin adlı bir konser verecek. Konserin tüm geliri Seferihisar Doğa Okulu için kullanılacak.
Üstesinden her şey mümkün eğer inanırsan.